Merhaba. Rusya, pazar gecesi Ukrayna'ya neredeyse yetmiş insansız hava aracı gönderdi. Bunlardan yaklaşık ellisi Şahed tipi. Savunma güçleri Ukrayna'nın kuzeyinde ve doğusunda farklı tiplerde otuz dört Rus dronunu etkisiz hale getirdi. Ukrayna Hava Kuvvetleri dokuz farklı noktada dört isabetin kaydedildiğini bildirdi. Rusya'nın Sumi bölgesine düzenlediği saldırılar sonucunda bir kişi yaralandı. Rus ordusu bir gün içinde bölgeyi altmış beş kez bombaladı. Ateş altında kalanlar on iki toplulukta otuzdan fazla yerleşim yeriydi. En çok zarar görenler Sumi ve Şostka bölgeleri oldu. Ruslar bölgeye K B bombaları ve dronlarla saldırdı. Ayrıca çok namlulu roket atar sistemleriyle de ateş açtı. Gece boyunca patlamalar Çernihiv bölgesinde de duyuldu. Rusya, insansız hava araçlarıyla bir işletmeye saldırdı. Yangın çıktı ancak itfaiyeciler yangını çoktan söndürdü. Dün gündüz saatlerinde ise Rus ordusu Koryukivka'daki bir enerji altyapısı tesisine saldırdı. Saldırgan ülke bir gün içinde bölgeyi toplam kırk dört kez ateş altına aldı. Bölgede yetmişten fazla patlama meydana geldi. Odessa bölgesi de bombardıman altındaydı. Hava savunmasının başarılı çalışmasına rağmen düşürülen Rus dronlarının enkazı özel evlere zarar verdi ve yangınlara yol açtı. Kurtarma ekipleri yangını çoktan söndürdü. Bunu Bölge Askeri İdaresi Başkanı Oleg Kiper bildirdi. Onun verdiği bilgilere göre yaralanan olmadı. Dün Dnipro'ya yönelik Rus saldırısı sonucunda yaralananların sayısı on üçe yükseldi. Bugün ve yarın şehirde hayatını kaybedenler için yas ilan edildi. Rus saldırısı nedeniyle üç kişi hayatını kaybetti. Hatırlatmak isterim ki dün Rus ordusu Dnipro'da bir apartman binasına saldırı düzenledi. Binada iki girişte ikinci kattan altıncı kata kadar olan daireler yıkıldı. Ukrayna Dışişleri Bakanı Andriy Sybiga, I A E A Konseyi'nin acilen toplanması çağrısında bulundu. Dünkü yoğun saldırı sırasında Ruslar Hmelnitski ve Rovno nükleer santrallerini besleyen trafo merkezlerini hedef alarak kasıtlı olarak vurdu. Ukrayna Dışişleri Bakanı bunun tesadüf olamayacağını, çünkü bunların iyi planlanmış saldırılar olduğunu vurguladı. Rusya, Avrupa'nın nükleer güvenliğini kasıtlı olarak tehlikeye atıyor. Bu kabul edilemez risklere karşılık vermek için I A E A Yönetim Kurulu'nun acilen toplanmasını talep ediyoruz. Ayrıca nükleer güvenliğe değer veren tüm devletleri Çin ve Hindistan da dahil olmak üzere Rusya'dan nükleer enerjiye yönelik felaket riski yaratan pervasız saldırılarını durdurmasını talep etmeye çağırıyoruz. Moskova'yı nükleer şantajını durdurmaya zorlamak için küresel bir baskı gereklidir. Andriy Sybiga, Ukrayna Dışişleri Bakanı, Telegram'da.
Yedek besleme hattı onarıldı ve Rusya tarafından geçici olarak işgal edilen Zaporijya nükleer santraline yeniden bağlandı. Bunu I A E E A direktörü Rafael Grossi bildirdi. Bunu Ukrayna Energoatom da doğruladı. Orada üç yüz otuz kilovatlık hattın çalışır durumda olduğu vurgulandı. Ruslar ise istasyonun enerjiye bağlanmasını kasıtlı olarak engelliyor ve Ukrayna'ya karşı kaba dezenformasyon yapmaya devam ediyor. Hatırlatmak isterim ki bir hafta önce Ukrayna Dışişleri Bakanlığı, Rusya'nın Zaporijya nükleer santralini Ukrayna elektrik şebekesinden kasıtlı olarak ayırdığını ve kendi enerji sistemine yeniden bağlamaya hazırlandığını açıklamıştı. Rusya'nın Taganrog kentinde bir dizi patlama meydana geldi. Elektrik trafo merkezinde büyük bir yangın çıktı. Yerel sosyal medya gruplarının yazdığına göre şehrin bir kısmı elektriksiz ve susuz kaldı. Ve Ukrayna Ulusal Güvenlik ve Savunma Konseyi'ne bağlı Dezenformasyonla Mücadele Merkezi Başkanı Andrei Kovalenko'nun bildirdiğine göre Rusya'nın bir başka enerji hattında da ilginç gelişmeler olduğuna dair bilgiler var. Kendisinin ifadesiyle damla damla sonuç verecek. Bu gece Rusya'nın Voronej kenti saldırı altındaydı. Kent sakinleri patlamalar ve hava savunma sistemlerinin çalıştığına dair haberler verdiler. Daha sonra şehir sakinleri elektrik kesintilerinden şikayet etmeye başladı. Astra Haber sitesinin yazdığına göre saldırı sonucunda yerel termik santralde yangın çıktı. Voronej Termik Santrali şehrin dört bölgesine ve binden fazla işletmeye ısı enerjisi sağlıyor. Ateş ajanları Simferopol bölgesindeki demiryolunda başarılı bir sabotaj gerçekleştirdi. Partizanlar Rus işgal güçlerinin Herson ve Zaporijya yönlerindeki kilit lojistik hattına darbe indirdi. Operasyon sonucunda tren seferleri durduruldu ve bu da Rus ordusuna mühimmat, yakıt ve teçhizat sevkiyatının doğrudan aksamasına yol açtı. Rus direniş hareketi Vologda ve Başkurtistan'da dört askeri lojistik tesisini imha etti. Bu bilgi Ukrayna Savunma Bakanlığı İstihbarat Ana Müdürlüğü tarafından bildirildi. Bu yılın Ekim ve Kasım aylarının başında ajanlar Sterlitamak şehrinde üç iletişim kulesinin ekipmanını yaktı, Vologda yakınlarında ise bir demiryolu röle dolabını ateşe verdi. Böyle tesislerin sistematik olarak devre dışı bırakılması Rus işgalcilerin askeri lojistiğini önemli ölçüde zorlaştırıyor diye vurguladı Gür. Avrupa Birliği, Rusya vatandaşları için vize kurallarını sıkılaştırıyor ve çoğu durumda çoklu giriş vizesi verilmesini yasaklıyor. Bu bilgiyi kurumun resmi temsilcisi Markus Lammert açıkladı. Onun sözlerine göre bu kararın amacı Ruslar için kontrolleri artırmak ve Rusya'nın Ukrayna'ya karşı yürüttüğü savaş nedeniyle Avrupalıların güvenliği için riskleri azaltmak. Bu arada Almanya'da Rusya'nın herhangi bir zamanda bir NATO ülkesine saldırabileceği düşünülüyor. Daha fazlasını Kristina Dombrovskaya anlatacak.
Ukrayna'ya yönelik tam kapsamlı işgalin başlamasından sonra A B, Rusya ile vize kolaylaştırma anlaşmasını askıya alarak Ruslar için vize almayı zaten zorlaştırmıştı. Ayrıca vize başvuru ücreti de otuz beşten doğrudan doksan avroya yükseldi. Artık Rusya vatandaşları çoklu giriş vizesi de alamayacaklar, dedi Avrupa Komisyonu temsilcisi Markus Lammert. Yani Rusya vatandaşları A B'ye her seyahat planladıklarında yeni bir vize başvurusu yapmak zorunda kalacaklar. Avrupa Komisyonu'ndan yapılan açıklamada bu kararın başvuru sahiplerinin titizlikle incelenmesini sağlayacağı ve güvenlik açısından potansiyel riskleri azaltacağı belirtildi.
Komisyon, Rusya vatandaşlarına vize verilmesine ilişkin daha sıkı kuralları onayladı. Bu, Rusya'nın Ukrayna'ya karşı sebepsiz ve haksız bir şekilde başlattığı saldırgan savaşın yol açtığı artan güvenlik riskleriyle bağlantılı, buna askeri amaçlarla göçün kullanılması, sabotaj eylemleri ve vizelerin potansiyel olarak usulsüz kullanımı da dahil.
Rusya vatandaşlarına vize verilmesine ilişkin kuralların sıkılaştırılması aynı zamanda A B ülkeleri üzerinde kimliği belirsiz, insansız hava araçlarının uçuşlarının ve Avrupa topraklarında gerçekleştirilen sabotajların devam etmesine bir yanıt oldu. Bunu Avrupa diplomasisinin başkanı Kaja Kallas açıkladı. A B'ye seyahat etmek bir ayrıcalıktır dedi. Savaş başlatıp Avrupa'da serbestçe dolaşmayı beklemek anlaşılması zor bir şey. Avrupa Birliği, insansız hava araçları ve Avrupa topraklarında gerçekleştirilen sabotajların devam eden ihlalleri ışığında Rusya vatandaşları için vize kurallarını sıkılaştırıyor. Kaja Kallas, Avrupa Birliği'nin dış ilişkiler ve güvenlik politikası yüksek temsilcisi, sosyal medya platformu X'te. Yalnızca Kasım ayında Belçika'daki bir NATO hava üssü yakınlarında altı adet sözde kimliği belirsiz insansız hava aracı tekrar tespit edildi. Brüksel ve Liege havaalanlarındaki uçuşlar askıya alındı. Belçika'da görülen insansız hava aracının ortaya çıkmasının muhtemelen Euroklarda bulunan dondurulmuş Rus varlıklarının kullanımı ile ilgili olduğunu Almanya Savunma Bakanı Boris Pistorius öne sürdü.
Bu eylemler Belçika'da belirsizlik ve korku yaratmayı amaçlıyor. Varlıklara dokunmaya kalkmayın, aksi halde bunu başka türlü yorumlamak mümkün değil.
Bence insansız hava araçlarına karşı daha fazla önleme ihtiyacımız var. Tam olarak bunu öneriyorum. Elimde somut bir plan var. Aynı zamanda uluslararası alanda da çok aktifiz. Birçok iyi komşumuz, NATO müttefikimiz var ve hepsi bize yardımcı olmaya çalışıyor. Benzer olaylar Almanya, Danimarka ve Norveç, İsveç, Polonya ve İspanya dahil olmak üzere birçok Avrupa ülkesinde askeri tesisler ve havaalanları yakınında defalarca meydana geldi. Bu arada Letonya önümüzdeki birkaç ay içinde doğu sınırında otonom insansız hava aracı önleme sistemleri konuşlandıracak. Bu, Letonyalı bir şirketin geliştirdiği bir sistem, yakalama sistemi yapay zeka tabanlı verileri kullanarak yaklaşan hava tehditlerini izleyip etkisiz hale getirebiliyor.
Yakalama drone'u havadaki hedefleri bulmak için radar verilerini kullanıyor. Bu hedefleri yakalıyor ve operatöre önleme onayı için bir istek gönderiyor. Ardından sistem otonom olarak hedefi yakalıyor ve savaş başlığını doğrudan yakınında patlatıyor ya da hedefi kinetik olarak vuruyor. Bu cihazın temel özelliği otonom olması ve takip ettiği hedeflerden çok daha ucuz olmasıdır.
NATO Başkanı, Rusya'yı ittifak üyesi ülkelerden birine yönelik olası bir saldırı konusunda uyardı. Yanıt yıkıcı olacak, diye vurguladı Mark Rutte.
Ruslar tepkimizin yıkıcı olacağını biliyor. Eğer Rusya ya da başka biri Romanya'ya saldırırsa, Romanya'nın NATO'nun tüm ülkeleri tarafından destekleneceğini biliyorlar. Toplamda otuz bir ülke var ve hepsi Romanya'yı NATO'nun kolektif imkanlarının gücüyle, tüm donanmasıyla, hava kuvvetleriyle, hava ve kara birlikleriyle savunacak.
Bu arada Estonya Cumhurbaşkanı Alar Karis, Avrupa'nın Rus saldırganlığını başka bir savaş türü olarak görmesi ve yeni hibrit tehdit biçimlerine karşı hazırlıklı olması gerektiğini düşünüyor. Kristina Dombrovskaya, Freedom Televizyon kanalı için.